Arkadaşlar selamlar. Bugünkü dersimizde sıfırdan bağlama dersi olarak serimizin ilk videosunu çekiyoruz. Bugün e, daha çok nasıl bir ders stratejisi izleyeyim diye çok düşündüm. Ve de basit, herkesin de anlaş- anlayacağı şekilde, sıkılmayacağı şekilde bir ders yapmayı planladım ilk dersten. Umarım herkes için faydalı geçer. Evet. Öncelikle bağlamayı nasıl tutuyoruz? Uzun sap bir bağlamadayız. Bozuk düzen. Ee, bağlamamı şöyle göstereyim. Oyma tut. Öncelikle nasıl bağlama tutuşumuz nasıl olmalı? Ondan bahsedeceğim size. Öncelikle bileğimizden üç dört parmak aşağıya bakıyoruz. Şöyle şu şekilde. Parmağınızı şöyle şu şekilde koyun. Bileğinizden üç dört parmak aşağıda bağlamanızı kıstıracaksınız kolunuzda. Şu şekilde. Yani ne çok önde olacak, ne çok arkada olacak. Mızrabı atamayacak şekilde de olmayacak. Ne de çok önde olacak. Böyle sallanmayacak ortada. Tam ortada bir denkliğini bulacaksınız onun siz. Bu şekilde konumlandıracaksınız. Bağlamayı tutuş şeklimizde karnımızın içine doğru burayla sıktıracağız. Karnımızın içine doğru tutacağız. Postürümüz dik olacak. Önce bu duruşa bir çalışacaksınız. Önce bunu bir tutturmaya çalışacaksınız karnınızda ve de dirseğinizde. Yani bileğinizin üç dört parmak aşağısıyla beraber bunu tutturmaya çalışacaksınız. Ve de özellikle akorlardan ve de çalmadan, türkü çalmadan, şarkı çalmadan ziyade öncelikle temiz basmaya çalışacaksınız. Notalara temiz bir şekilde. Hatta e, hiçbir müzikal e, bilgisi olmayan, bilgi birikimi olmayan bir insan bile müzik derslerine girmiştir okullarda. O müzik derslerinden bize ne öğretildi? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, değil mi? Onları burada çalışacaksınız temiz bir şekilde öncelikle. Çok temiz ses çıkarmaya çalışacaksınız. Göstereyim ben size. Bu do notasıdır. Bak, bakın ne kadar kirli bir ses çıkıyor değil mi? Bu iki lastiğin arası, siyah lastiğin arası perde diyoruz biz bunlara. Bu perdeler komalarla beraber uzun sapta farklı bir düzeni vardır. Kısa sapta bağlama düzeninde farklı bir düzeni vardır. Oralara şimdi girmeyeceğiz. Daha sonraki derslerin konusu onlar. Öncelikle temiz basmaya uğraşacağız biz. Derdimiz o. Do notasında, re notasındayız, özür diliyorum. Re notasındayız şu anda. Eğer siz perdenin yukarısına hep basmaya çalışırsanız hep böyle cızırtılı bir ses alacaksınız. Kulağa çok tırmalıyor biliyorum. Bakın çok kötü bir ses geliyor. O yüzden perdenin her zaman ortasına da değil, birazcık aşağısına basmaya çalışacaksınız. Do, re, Mi, fa, sol, la. Çok yavaş bir şekilde göstereceğim. Mızrabım hep aşağıdan yukarı. Pardon, özür diliyorum. Yukarıdan aşağıya. Yukarıdan aşağı şekilde olacak. Mızrabınızı şimdilik yukarı, hiç pozisyonunu değiştirmeyin. Aş, yukarıdan aşağı doğru devam edin. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunları birinci parmağınızda inin ama çok temiz inin ve de perdenin her zaman aşağısına basmaya çalışın. Yukarıda değil, ortada değil, birazcık aşağı abi. Ama lastiğe de gelmeyecek. Bu da olmayacak. O arasında birazcık daha aşağı vurarak çalışmanızı başlatın. Sonra böyle hızlandıracaksınız. Olmadı. E, parmak numaralarınıza e, eğer geliştirmişseniz, daha evvel bir geçmişiniz olduysa tabi bir üç ile de inebilirsiniz şu şekilde. bir üç, bir iki, bir üç, bir iki de inebilirsiniz yani. Bu şekilde de. Yani sizden e, biraz daha seviyesi yüksek insanları izlerseniz eğer ders olarak da e, üçüncü, dördüncü parmağın, parmaklarını kullandıklarını görebilirsiniz. Önce parmak numaralarını, numaralarını da size anlatmış olayım. E, beşinci parmağımız baş parmağı. Birinci parmağımız işaret parmağı. İkinci parmağımız yüzük parmağımız. O da dördüncü, pardon özür diliyorum. Üçüncü parmağımız. Dördüncü parmağımız da serçe. Beşinci parmağımız baş parmağı. Parmak numaralarını da öğrenin. Dediğim gibi önce temiz ses. Mızrabım şu şekilde. Buradaki si de natürel si. İnce do'nun bir üstündeki. Komalara girmiyoruz şimdilik. Çalışmaya devam. Yol çok uzun. Serimizin devamı gelecek. Bugün ilk dersten size sıkmak istemediğim için olabildiğince kısa anlatmaya çalıştım. beş dakikaya sığdım, sığdırmaya çalıştım sizi sıkmamak adına. Takibe devam, çalışmaya devam diyoruz. Kendinize çok iyi bakın.